Merhaba, Feodal Tarihe hoş geldiniz. İspanya Devleti 5. Karl ile 1519'dan itibaren Habsburg Hanedanı'nın yönetimine geçmişti. 1648'de Westfalya Antlaşması ile sonuçlanan 30 Yıl Savaşları ile Avrupa'daki diğer rakip hanedanlara yetişemeyip geride kalmaktaydılar. Öncesinde dünyada gerçek anlamda ilk evrensel süper güç denilebilecek olan İspanya, 1700 yılına gelindiğinde veraset savaşlarının eşiğinde kendisini dahi koruyamaz konuma gelmişti. Bu durum her ne kadar şaşırtıcı olsa da erken modern dönem Avrupa dinamiklerinin ne kadar hızlı değiştiğini anlamamıza yardımcı olabilecek bir konudur. Bu videoda İspanya Veraset Savaşı'na giden siyasi ve iktisadi süreci anlatacağız. Özellikle 1580 yılında Portekiz Devleti'nin de İspanya ile birleşmesiyle birlikte İberya Yarımadası harita üzerinde İspanya olarak tek çatı altında toplanmıştı. Ancak bu haritalar realiteyi yansıtmamaktadır. Kastilya ve Aragon hanedanlarının da önceden dahil olduğu bu yapının tek bir devlet şeklinde anlaşılması doğru değildir. Bu iki bölge farklı kanunlara, farklı asil kamaralarına ve İspanyol devleti adına uzun bir süre problem yaratacak farklı vergi sistemlerine sahipti. Yani her ne kadar İspanya adı altında bir devlet var olsa da bu devlet merkezi bir ulus devleti olmaktan çok uzaktı. Bu verimsiz idari ve iktisadi sistemlere karşılık olarak 1519'da Avusturya Habsburglarıyla aynı hanedan ve kralla yönetilmekte olan İspanyollar kendilerine bolca düşman edinmişlerdi. Bunun sonucunda da sürekli olarak inanılmaz derecede pahalı savaşlar vermek durumunda kalmışlardı. Her ne kadar aynı anda kuzeyde İngiltere ve Fransa ile doğuda Osmanlı ile sürekli savaşlar verseler de ayakta kalmayı başardılar. Üstelik evrensel güç statüsünü de korumayı başardılar. Peki nasıl? Amerika kıtasının keşfiyle yeni dünyanın işgali başlamıştı. Daha demir çağına geçememiş Mezoamerika devletlerinin kolay ilhakı ile İspanyollar inanılmaz derecede büyük altın ve gümüş madenlerinin sahibi olmuşlardı. Bunları dev hazine filoları ile İspanya'ya gönderdiler. Bu maden damarlarının boyutları öyle büyüktü ki özellikle bugünkü Bolivya'da bulunan Potosi maden damarı tek başına 16. yüzyıldaki dünya gümüş üretiminin %60'ını oluşturmaktaydı. Bu yeni gelen inanılmaz zenginlikle İspanyol orduları ve filoları Avrupa içinde ciddi korkulacak bir güç haline gelmişti. Ancak bu zenginlik sadece olumlu sonuçlar doğurmadı. Her ne kadar devletler zenginleşiyor gibi gözükse de dünya ekonomik sistemine giren yeni nakit uzun vadeli olarak dünya çapında ciddi bir enflasyona sebep olmuştu. Bu süreçte her devlet ekonomik sistemlerini yenilemeye çalıştı. Bazıları üretim kapasitelerine, bazıları da fetihlere yatırım yaptılar. İspanyollar iktisadi ve idari sistemler için reform yapmaya çalışsalar da birbirinden bağımsız Kastilya, Navarra ve Aragon Kortesleri reformlara karşı çıkıyorlardı.
Bu verimsiz idari yapı maliyetli savaşların giderlerinin doğru kontrol edilememesiyle birleşince İspanyol ekonomisi sermayesini tüketmişti. Böylece ekonomik reform tamamen engellenmişti. Ek olarak İspanyolların Sevilla ve Barcelona gibi önemli ticaret merkezlerinde çok yoğun nüfus düşüşleri gerçekleşmişti. Bunun en büyük sebebi özellikle İngilizlerin İspanyol kolonileriyle ticaret için aldığı ayrıcalıklar karşısında İspanyol tüccarların eskisi kadar gelir kazanamamasıydı. Yani ticaret yaparken eskisi gibi girdikleri riskin karşılığını alamıyorlardı. İspanyol tüccarlar bir nevi işlerinden edilmişti. İspanya iktisadi olarak gerilerken kuzeydeki Hollanda'da hissedar sistemi sayesinde hem gelirler hem de riskler bölünüyordu. Örnek olarak eskiden tek gemi üzerine yatırım yapılırken artık ortak bir sermaye ile hisse sayısına göre gelen karlardan pay alınıyordu. Bu sayede eskiden sadece çok zenginler ortaya sermaye koyabilirken artık orta zenginlikteki insanlar da yatırım yapabilmekteydi. Aynı zamanda iflas riskinin ciddi derecede azalmasıyla insan ticaret filolarına çok daha fazla yatırım yapılmaktaydı. İktisadi gelişmelerin dışında Avrupa içinde sosyal anlamda da değişimler başlamaktaydı. Reform hareketleriyle birlikte değişmekte olan idari, sosyopolitik ve jeopolitik güç dengeleri eski Habsburg Kutsal Roma İmparatorluğu'nun içindeki çatlakları daha belirgin bir hale getiriyordu. Fransa ve Avusturya gibi reformasyona karşı olan Katolik devletler dahi kilisenin kendi devletleri içindeki gücünden uzun süredir rahatsız olmaktaydı. Fırsattan istifade devletlerini merkezi mutlak monarşi yaparak sekülerleştirmek istiyorlardı. Bu doğrultuda idari sistem içinde etkili olan ruhban sınıfının haklarını kısıtlama girişiminde bulundular. İspanya Protestan Reformasyonu tarafında yer alan İngiltere, Hollanda, İsveç ve Prusya gibi devletlerin ise eski ruhban sınıfından kurtulup yeni bir ruhban sınıfı oluşturmaları oldukça kolay olmuştu. Bu sayede daha efektif bir idari ve iktisadi sistem getirmeyi başarmışlardı. İspanyol İmparatorluğu ise bunların hiçbirini başaramamıştı. 1690'da 3 idari sisteme bölünerek gittikçe merkezileşen diğer Avrupalı rakiplerine karşın ademi merkeziyetçi bir yolda ilerlediler. 17. yüzyılın sonlarına doğru Avrupa'nın jeopolitik konumu da ciddi oranda değişmeye başlamıştı. Westfalya Barışı'ndan itibaren istikrarlı şekilde gelişen Fransa, Hollanda ve İngiltere'nin karşısında güçten düşmekte olan İspanya ve Avusturya vardı. 14. Louis'nin tahta çıkışıyla birlikte Fransa, Avrupa ve Kuzey Amerika'da daha saldırgan bir tutum izledi. Zaten Avrupa'nın en zengin, en güçlü ve en kalabalık ülkesi haline gelmiş olan Fransa, uyguladıkları merkezileşme ile birlikte kuvvetine kuvvet katmıştı. Bu durumda karşısında bir koalisyon oluşması da kaçınılmazdı. 1672-1678 Fransız-Hollanda Savaşı ile başlayan düşmanlıklar, bu savaşın bitiminden 10 yıl sonra 1688-1697 9 yıl savaşları ile birlikte Fransız hegemonyasına karşı İngiltere önderliğinde bir koalisyon kurulmasıyla sonuçlandı. İngiltere her ne kadar bu savaşlarda Fransa'ya karşı tavır alsa da Fransa dışındaki başka bir gücün Avrupa'da egemen olmasını istemiyordu.
İngilizlere göre Avrupa'nın pahalı savaşlarından gelen küçük kazançlar, donanmaları sayesinde daha ucuza kolonilerden kazanılan kazancın yanında bir hiçti. Ancak hali hazırda kolonilerde Fransızlarla çatışmalar halinde olan İngiltere'nin deniz aşırı kolonileri olmayan Habsburg Avusturya'sına ya da kendisinden ve kolonilerinden zaten ticari ayrıcalıklar almış olan Habsburg İspanya'sına da bu savaşlarda destek verme kararı zor olmamıştı. Yıl 1697'ye geldiğinde İspanya hanedanını büyük bir endişe sarmıştı. O esnada 35 yaşında olan ve uygun bir veliaht bırakamamış olan 2. Carlos uzun süredir hastaydı ve ölümü neredeyse kesin olarak görülüyordu. Bu gelişme aynı zamanda diğer Avrupa devletleri için de oldukça önemliydi. Çünkü 2. Carlos'un ölümüyle birlikte neredeyse 200 yıldır süregelen İspanyol Habsburg hanedanlığının sonu gelecekti ve taht üzerinde 3 farklı devletten 3 adayın hak iddiası vardı. Bu 3 aday şunlardı: Habsburg Avusturya adayı 6. Karl, Bavyera Elektörlüğü'nün adayı Joseph Ferdinand, Fransız Bourbon Hanedanlığı'nın adayı Anjulu 5. Philip. Zaten son savaşlardan insan gücü ve ekonomik olarak yorgun çıkan devletler savaşı engellemek adına 1698'de Hollanda'da bulunan Hague şehrinde anlaşma sağladılar. Anlaşmaya göre 2. Carlos öldüğünde taht tarafsız olan Bavyeralı elektörün oğlu Joseph Ferdinand'a verilecekti. İspanyolların Avrupa'daki toprakları Fransa ve Avusturya arasında bölüştürülecekti. Bu konferansa İspanyollar imparatorluklarının paylaşılmasını kabul etmeyecekleri için çağrılmadı. Avusturyalılar ise ölen kralın zaten Habsburg hanedanlığından olmasından dolayı İspanya'yı kaybetmek istemeyecekleri için konferansa çağrılmadılar. Her ne kadar anlaşmayı imzalamasalar da bu devletlerle savaşıp kazanma imkanlarının olmayışı dolayısıyla anlaşmayı kabul ettiler. Savaş kaçınılmış gibi görünse de Joseph Ferdinand'ın 6 Şubat 1699'da çiçek hastalığından henüz 6 yaşında ölmesi sonucunda antlaşma ve barış ortamı suya düşmüştü. Artık ne Fransa'nın Avusturyalı adayı ne de Avusturya'nın Fransız adayı kabul etmeyeceğinden iki ülkenin savaşacağı gözüküyordu. 1 Kasım 1700'de 2. Carlos uzun süredir kötüye giden hastalığı yüzünden öldü. Ancak ölümünden önce özellikle İspanyol lordlarının ve ruhban sınıfının daha çok desteklediği Bourbon adayı 14. Louis'nin torunu Anjulu Philip'i tahta meşru aday gösterdi. Bu kararı niye verdiği bugün tam olarak bilinmemekle birlikte inançlı bir Katolik olan Carlos'un yanındaki ruhbanlar tarafından ikna edildiği çok olası bir ihtimal olarak gözükmektedir. 9 Kasım'da İspanyol elçileri Philip'e tahtı sundu. Bunun sonucunda her ne kadar Avusturya tarafı Philip'i meşru görmese de 16 Kasım 1700'de Anjulu Philip Versailles Sarayı'nda İspanyol kralı ilan edildi. Buna karşılık Avusturya hemen savaş hazırlıklarına başladı. Bu sırada İngiltere ve Hollanda Augsburg Ligi ile Avusturya'ya olan desteğini zaten açıklamıştı. Her ne kadar Philip 14. Louis'den sonra Fransız tahtında 4. sırada varis olarak bulunsa da Fransa-İspanya birleşme ihtimali bulunuyordu. Birleşme olmasa dahi oluşacak Bourbon hegemonyası diğer Avrupa devletleri tarafından kesinlikle kabul edilemezdi. Avusturya Arşidükü Leopold'un 9 Temmuz 1701'de savaş ilanı ile birlikte İspanya Veraset Savaşı başlamış oldu. İspanyol İmparatorluğu'nun son Habsburglu hükümdarı 2. Carlos'un ölümü Avrupa'yı 13 yıl sürecek bir savaşa sürüklemişti.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni çalışmalarımızı kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğenebilirsiniz. Hoşça kalın.